Evet, kıymetli basın mensupları, sevgili Trabzonlar. Öncelikle böyle bir meseleyle gündeme gelmiş olmaktan duyduğum üzüntüyü ifade etmek istiyorum. Biz bugüne kadar hep Trabzon'umuzu daha güzelleştirmek, daha yaşanabilir bir kent haline getirebilmek için yaptığımız mücadelelerle, yaptığımız işlerle gündeme geldik. Ama bugün üzülerek ifade ediyorum, gerçekten arkamızda gördüğünüz bu çöpler nedeniyle ulusal basında gündem olduk. Bu noktaya nasıl geldik? Kıymetli arkadaşlar, seçildiğimiz günden bugüne Ortahisar'ımızın iki yüz elli altı kilometre kare alanında, seksen yedi mahallesinde, bin seksen dört sokağında dört yüz yetmiş, dört yüz yirmi yedi personelimiz ve otuz üç çöp arabamızla birlikte gece gündüz çalışmalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar, çöp toplayabilmek için çöp toplarken dolan araçlarını boşaltmak zorundasın. Şimdi arkadaşlar çöpü topladılar. Arabam çöp dolu, değil mi? Benim bu çöpü bir yere dökebilmem lazım ki çalışabileyim, çöp toplayabileyim. Dolayısıyla arkadaşlar da buradan iki saatlik yol gidiş geliş, bakın iki saatlik yol. Arkadaşlarımız da iyi niyet gösterdiler. Görevimiz olmamasına rağmen, ilçe belediyesi olarak çöpleri taşıma görevimiz olmamasına rağmen arkadaşlarımız çözüme katkı vermek adına araçlarımızı oraya yönlendirdiler. Bizim on dört tane çöp toplama aracımız, kırk yedi personelimiz buradan çöple topladıkları çöpleri oraya getirdiler. Vazifemiz olmamasına rağmen. Ve giderken arkadaşlar, burası önemli. Giderken yolda araçlarımızın önü kesildi. Araçlarımız orada resmen alıkonuldu arkadaşlar. Bakın, bir hukuk devletinden bahsediyorum. Bir garabetten bahsediyorum. Bir acziyetten bahsediyorum. Benim on dört tane çöp toplama aracım, kırk yedi tane personelim kaç saat orada alıkonuldu arkadaşlar? Hadi tahmin edin. Kaç saat? Bir saat mi? İki saat mi? on bir saat boyunca arkadaşlar, on bir saat boyunca Ortahisar Belediyesi'nin on dört tane çöp toplama aracı, bakın on bir saat, bir saat iki saat demiyorum. Tamı tamına on bir saat boyunca Ortahisar Belediyesi'ne ait on dört tane kamyonumuz ve kırk yedi tane personelimiz orada alıkonuldu. Acı olan şu arkadaşlar, bu ülkede nasıl bir adaletsizlik olduğunu, nasıl bir ayrımcılık olduğunu net ortaya koyacak bir olaya tanık olduk. Bakın, bize haksızlık yapıldı, araçlarımız, personelimiz alıkonuldu. Bütün bunlar bir tarafa. Şimdi bakıyorum Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın İl Müdürlüğü'nden değil arkadaşlar, direkt bakanlığın sitesinden yüz elli ton evsel çöpü yol kenarına döktüğü, hali hazırda dökmeye devam ettiği ve halk sağlığını tehdit ettiği gerekçesiyle bize iki milyon beş yüz doksan sekiz bin lira ceza kesmişler.
Ve bize tebliğ yok. Şimdi biz kamu kurumuyuz, niteliğindeyiz. Doğru mu belediye olarak? Ve devletin bir kurumu, bakanlığın bir kurumu bize hiç tebligat yapmadan, uyarı yapmadan direkt Ankara'dan. Ankara'dan arkadaşlar, Trabzon'dan ceza yemedik. Ankara'dan. Bakanlığın sitesinde bu var. Düşünün neyle karşı karşıya olduğumuzu ben Türk milletinin vicdanına emanet ediyorum.